Herkese merhaba, ben Serkan. Bugün sizlerle iki bin yirmi beş yılının ilk dört ayında okuduğum kitapları paylaşmak için buradayım. iki bin yirmi beş yılı çoğumuzda olduğu gibi benim için de alabildiğine çalkantılı geçiyor maalesef. Yaşadığım kayıplar, acılar, ülkemdeki yaşanan haksızlıklar, hukuksuzluklar, adaletsizlikler, bunların hepsi gerçekten her geçen gün dozunu arttırıyor ve her geçen gün gerçekten sinir uçlarımıza dokunuyor. Ama biz asla normalleşmeyerek, kafamızı bulandıracak şeyler yerine yapabileceğimiz en iyi şeyleri yaparak mücadeleye katkı sağlamaya devam edeceğiz. Benim elimden gelen güzel kitaplardan bahsetmek, edebiyat konuşmak ve bu şekilde belki sizleri güzel şeylere sevk etmek olabilir. Umarım bunu da başarırım. Mücadeleye elimizden geldiğince katkı sağlamaya bir şekilde devam ediyoruz. Bu önümde gördüğünüz altı kitap aslında işte yani zaman bulabildiğim, her şeyin birazcık normalleştiği zamanlarda okuduğum kitaplar ve biliyorsunuz bu kanal benim aslında bir çeşit okuma güncem. Hem kendim için çekiyorum bu videoları hem de sağ olun sizler de izliyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Birkaçınıza bile fayda sağlasa bu bahsettiğim kitaplar gerçekten benim için yeterli oluyor. Bunu daha önce de konuşmuştuk. Kanalda zaten şu anda yeteri kadar insan var. Videolarda yeteri kadar izleniyor bence. O nedenle çok teşekkür ediyorum. Bu kitaplardan bahsederken aslında bazılarına çok geç kalmışım. Bazılarında işte tam zamanında okumuşum dediğim kitaplar. Asla bir okudum bitti listesi değil. Zaten benim için herhangi bir kitap videosu asla okudum bitti videosu olmuyor. Bu kitapların hepsi bende ayrı pencereler açtı. Bu kitaplardan tek tek sizlere bahsetmek istiyorum. Bahsedeceğim ilk kitapta Can Bonomo'dan Ateşli Silahlar ve Bilardo isimli bu kitap. Can Bonomo çok sevdiğim bir şarkıcı, çok sevdiğim bir sanatçı aslına bakarsınız. Toptan yaptığı her işi çok seviyorum ben Can Bonomo'nun. Ve bu da kendisinin ilk romanı. Gerçekten eli yüzü düzgün, çok güzel bir ilk roman. İnanılmaz sürükleyici bir roman, bir film izler gibi aslında bu kitabı okuyorsunuz. Bir ana karakterimiz var, Necip Fazlı ve Necip Fazlı bir motokurye ve ehliyeti dahi olmayan bir motokurye. Ama sınıf atlamaya çalışırken sürekli yaşadığı sıkıntılar var ve bu sıkıntılarla beraber o bey olma hayalini bir şekilde gerçekleştiremiyor. Onu gerçekleştirmeye çalışırken de işte kripto para dünyasına giriyor. Ancak işler beklediği gibi yürümüyor ve oradan sonra yolculuk başlıyor aslında. İşte absürt olaylar, ne bileyim tuhaf karakterler, varoluşsal sorgulamalarla dolu bir roman. Bu kitabı size sonuna kadar tavsiye ediyorum. Zaten kanalda uzun uzun konuştuğum bir videosu da var.
Keşke spoiler vererek konuşabileceğim bir ortam yaratabilsem bu kitapla ilgili. Daha doğrusu bütün kitaplarla ilgili. Ama elimden geldiğince bunu da yapmaya çalışıyorum. Sevdiğim insanlar eğer bu kitapları okumuşlarsa onlarla beraber tartışarak bunu bir şekilde sağlıyorum. Çünkü bendeki yansımalarının sevdiğim insanlarda nasıl bir yansıması olduğunu dinlemek çok iyi oluyor. Ve Can Bonomo bir şair olduğu için edebi dili de gerçekten çok güzel bir kitap. Tavsiye ediyorum. Yılın okuduğum ikinci kitabı çok uzun bir zaman sonra elimin tekrar gittiği Gabriel Garcia Marquez'den Yüz Yıllık Yalnızlık isimli bu muhteşem başyapıt. Yani bu kitabı ben uzun süredir okumak istiyordum. Elim gitti geldi, gitti geldi ama benim için tam zamanında okunan bir kitap. Hani videonun başında bahsetmiştim ya, bazı kitaplara geç kalmışım, bazı kitaplar tam zamanında geldi diye. Bu kitap o kitap kesinlikle. Yüzyıllık Yalnızlık asla bir roman değil bence. Bu bir dünya. Macondo diye hayali bir kasabaya giriyorsunuz ve çıktığınızda artık bambaşka bir insan olmuş oluyorsunuz. Gerçekten bu roman Buendia ailesinin kuşaklar boyu süren, yedi kuşaklı yanlış hatırlamıyorsam, e, yalnızlık, kadercilik ve tekrar eden hatalarla örülü hikayesini anlatıyor. Kitabın ana teması kesinlikle döngü. Karakterlerin hiçbirisi hatalarından ders almıyor ve aynı hataları tekrar tekrar yaşıyor, adlarını devralıyor. Bu döngü gerçekten tarihin bu spiralini, bu döngüsünü Gabriel Garcia Marquez çok güzel işliyor. E, bu kitabı artık hala okumadıysanız da bilmiyorum. Belki okumuşsunuzdur birçoğunuz. E, size tavsiye ediyorum. Bendeki birinci basımını bin dokuz yüz seksen dört yılında yapmış kitap. Bendeki seksen altıncı basımı. Kim bilir şu anda özellikle Can Yayınları yeni bir baskı yaptı. Ve aynı zamanda işte yüz Yıllık Yalnızlık dizisiyle beraber büyük ihtimalle daha fazla baskı yapmıştır diye düşünüyorum. Mart ayı ile beraber ben biraz daha, yani Mart ayı biraz daha e, dolu geçti benim için. E, çünkü biraz daha sakindi. En azından on dokuz Mart'a kadar çok sakin e, bir şekilde okumalarımı yapabildim. Mart ayında ben her sene bunu yapmaya çalışıyorum. İşte merkezinde kadınların olduğu, kadın hikayeler, kadın yazarlar, bunları okumaya çalışıyorum. O kitaplardan ilki Kolom, yani yazarın ismini okuyamıyorum bu arada, özür dilerim. Colombani soy isminden e, Saç Örgüsü isimli e, bu kitap. Bu kitapta birbirinden habersiz olan üç tane kadının saç örgüsü metaforundan bağlanan e, direnişlerini okuyoruz aslında. Coğrafyalar değişse de acıların, kederlerin, kadınların çektiklerinin aynı, neredeyse aynı olduğunu e, burada okuyoruz. Aslında ben bunu hep söylüyorum. E, mesela kitabı okurken özellikle işte Hindistan, İtalya ve Kanada e, çemberinde dönüyor bu kitap.
E, acı yarıştırmak diye bir şey var. Hepimiz bunu çok seviyoruz. İşte benim acım daha büyük şeklinde. Burada tabii ki gözle görülür bir şekilde Hindistanlı yaşa-, Hindistanlı olan kadının e, çok daha büyük acıları var. Ama günün sonunda özetle baktığımızda aslında bütün e, coğrafyalarda ezilen halkların ya da kadınların ya da azınlıkların hepsinin yaşadığı acılar aynı şekilde büyük ve aynı şekilde derinden etkileyici. Ve bu kitabı da yine size tavsiye ediyorum. Bu kitabın teması da tabii ki böyle romantik değil yani. Çatır çatır bir kadın dayanışması. Kadınların yani birbirlerinin haberleri olmadan bile nasıl birbirleriyle dayanışma içerisinde olduğunu okuduğumuz bir kitap. Yazar aynı zamanda bir yönetmen. Zaten bunu kitabı okurken de görüyorsunuz. Yani bayağı sinematografik bir yapısı var kitabın. Kitabın aynı zamanda bir filmi de varmış. Ben bunu ileri okumalarımda gördüm. Henüz filmi izlemedim ama aynı zamanda bu kitabın yazarı filmin yönetmenliğini de yapmış. Umarım Can Bonomo da aynısını yapar. O kitap da gerçekten yani Ateşli Silahlar ve Bilardo da çok rahat bir şekilde film olabilir. Bahsetmek istediğim bir diğer kitap da Charlotte Perkins Gilman ya da Gilman'dan Kadınlar Ülkesi. Kadınlar Ülkesi kitabının türü feminist bir ütopya. Bilmiyorum bu türde başka yazılan kitaplar var mı? Pek emin değilim. Ama bu kitabı okumak gerçekten böyle bir ütopyayı değil de bir sorgulamayı e, deneyimlemek gibiydi benim için. Üç erkek bir keşif yolculuğuna çıkıyor ve sadece kadınlardan oluşan bir ülkeyi e, keşfediyorlar. Ama o kadınlar savaşmıyor, e, rekabet etmiyor, işte çocuklarını beraber büyütüyorlar. Çok e, güzel bir dayanışma var. Erkeklerin başta alay ettiği e, bu düzen daha sonra gerçekten e, onları çok etkiliyor. Ve bu değişimi okumak ya da direnen bir erkek de var, bir ana karakterimiz de var. Onu okumak da gerçekten çok güzeldi. Yani yazarın bu kitabı bin dokuz yüz on beş yılında yazması, kadınların en temel haklarını elde etmedikleri bir zamanda yazması gerçekten çok etkileyici. Ee, yani nasıl bunu düşünebilmiş yazar gerçekten çok kıymetli. Bir fotoğrafını da koyarım size. Bu güzel kadını da görürsünüz. Yine Mart ayında okuduğum bir diğer kitapta Jane Austen'dan Gurur ve Önyargı. Gurur ve Önyargı da ismindeki önyargıdan benim müzdarip olduğum bir kitap oldu. Çünkü bir işte aşk romanı, klasik bir aşk romanı okuyacağımı düşünüyordum. Ama içine biraz daha dikkatli bakınca dönemin toplumsal yapısını, sınıf ayrımlarını, kadınların hayatta kalma yollarını ve insan ilişkilerindeki derin çatışmaları okuduğumuz bir roman. Ben bir edebiyatçı değilim. Ben sadece bir okurum ve klasik okumaya gerçekten yeni başladım. Ama benim için geç kalınmış bir eser olduğunu düşünüyorum. Yani on sekizli yaşlarım, yirmili yaşlarımda okusaydım daha çok etkileneceğim bir kitap olabilirdi bu e, klasik.
E, o nedenle şunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Klasikleri okumak isteyenler ve nereden başlayacağını bilmeyenler için güzel bir kitap olabilir. Kalın olduğuna bakmayın. Biz klasikler deyince genellikle e, insanlar işte kısa klasikleri öneriyor yeni başlayacak olanlara. E, bu kitap bendeki Hasan Ali Yücel, e, Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları'ndan çıkmış olan baskısı ve üç yüz doksan üç sayfalık bir kitap. Gerçekten çok kısa bir, yani bir hafta bile değildi. Çok kısa bir sürede bitirdim bu kitabı. E, kitabın ana teması bence şu. İnsanlar karşılarındakini tanımak için önce kendilerini tanımak zorundalar. Bunu da zaten kitap çok güzel bir şekilde veriyor. Yani arka planını anlatacağım e, uzun bir e, video ya da podcast'te gelecek. E, böyle bir planım da var. Ama bu kitapta bunu gerçekten görüyorsunuz. Yani detaylı anlatımı şu anda yapmayacağım burada. Özellikle iki ana karakterin işte gururunu ve ön yargısını e, nasıl kendilerini tanıdıkça e, bıraktıklarını e, çok güzel bir şekilde okuyoruz. Tekrar ediyorum, genç arkadaşlarıma, özellikle klasiklerle ilgili kafalarında soru işareti olan on sekizli yirmili yaşlarındaki arkadaşlara bu kitabı ben tavsiye edebilirim. Yani yirmi yaşındaki Serkan bu kitabı okusa sıkılmazdı diye düşünüyorum. Bahsetmek istediğim son kitapta, bununla ilgili geçen hafta bir canlı yayın da yaptık. Ve güzel de bir canlı yayın oldu. Benim için iyi bir deneyimdi. Gianrico Carofiglio'dan Sabahın Üçü isimli bu muhteşem kitap. Kitap aslında yani çok detaylı yine konuştuğumuz videoyu ben yukarıya koyacağım. Aslında bir işte oğul için babasını yeniden tanıma, baba için ise oğluyla yeni bir başlangıç yapma fırsatı gibi bir hikayesi var. Epilepsi hastası olan bir çocuğun son tedavisi için kırk sekiz saat boyunca uyanık kalması gerekir. Hiç bilmedikleri, yani daha doğrusu çok iyi tanımadıkları bir şehirde, Marsilya'da babasıyla beraber kırk sekiz saat boyunca uyanık kalarak başlarından geçenleri okuyoruz. Aslında kitap tamamıyla bu şekilde. Dediğim gibi bir tanışmaya çalışma, yeni fırsatlar yaratma ilişkilerde gibi bir e, kitap bu. Benim için herkesin içinde bir yerlerde taşıdığı keşfedilmemiş ilişkilerin bir kitabı oldu. Beni en çok vuran ana karakterin bir zamanlar yapabilirdim ama yapmadım dediği anlardı. Çünkü bazen pişmanlık hatalardan değil, hiç denememekten oluyor. Bunu hepimiz maalesef yapıyoruz. Gelin isterseniz bir de bu önümüzdeki dönemlerde hangi kitapları okuyacağımı sizlerle paylaşayım. Öncelikle şu anda hali hazırda okuyorum. Zamanı Durdurmanın Yolları Matt Haig'den. Güzel gidiyor. Çok güzel bir kitap ama Rezana'nın kuzeni burada. O okumuş bu kitabı. Özellikle son, yani başları benim beklediğim gibi, hani herkes bu kitabı çok övüyor arkadaşım şeklinde ilerlemiyor. Onu söyleyeyim. Başlarda biraz sıkılıyorum.
Ama özellikle sonlara doğru kendisinin söylediği de kitap çok güzel bir yere doğru gidiyor. E, şu anda bu kitabı okuyorum. Zamanı Durdurmanın Yollarından sonra da e, bu sanırım bir distopyaydı. Peygamberin Şarkısı'nı okuyacağım. Canım Ciğerim e, Delidolu Yayınlarından çıkmış olan bu kitabı okuyacağım. Delidolu Yayınları benim için artık çok başka bir yerde. Tüm Tudem yayın grubu da. E, bu da reklam değil, e, tamamıyla bir dayanışmadır. Kendilerine vermiş oldukları destekler için e, ben tekrar e, çok teşekkür ediyorum. Bu kitabı e, okuyacağım. Daha sonra biliyorsunuz ben e, bir okuma listesi yaptım. Bu okuma listesinde olmayan iki kitabı okuyacağım. Okuma listemde aslında Suç ve Ceza var ama Suç ve Ceza'dan önce sanırım e, bir yerlerde okumuştum. İşte Rus edebiyatının e, mihenk taşlarından birisi ya da Rus romanının mihenk taşlarından birisi diye. Mihail Lermontov'dan Zamanımızın Bir Kahramanı isimli e, bu kitabı okuyacağım ve ondan sonra benim okuma deneyimim için çok önemli bir e, kitabı okumaya çalışacağım. Umarım yarıda bırakmam e, çünkü çok korkuyorum bu kitaptan ve umarım çok severim. Dostoyevski'den Suç ve Ceza'yı okuyacağım. Aman çok erkencisin, bu kadar kitap yayınları yapıyorsun, bu mudur kardeşim e, diye düşünüyor olabilirsiniz. Ben zaten iyi bir okur olmaya çalışıyorum. Okumamız gereken çok fazla kitap var ama hiç o kadar zamanımız yok. O nedenle kaliteli kitaplara doğru yolculuğum devam ediyor. Evet, iki bin yirmi beşin ilk dört ayı benim için böyle geçti. Dediğim gibi bu kitapların her biri bende ayrı bir pencere açtı. İşte bazen geçmişe götürdü, bazen hiç bilmediğim coğrafyalara, bazen de kendi içime götürdü. Ee, özellikle Sabahın Üçü benim için e, çok ayrı bir yerde olacak bu yıl okuduğum kitaplar içerisinde. Neyse, eğer e, bu kitapların birisini bile okuduysanız fikirlerinizi çok merak ediyorum. Son zamanlarda neler okuyorsunuz, neler yapıyorsunuz, bunları yorumlarınızda paylaşırsanız e, çok memnun olurum, çok mutlu olurum. Eğer e, videoyu beğendiyseniz de kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Buraya kadar izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.